Welcome to P U B G Mobile.
I won my last match.
Good luck, mates.
I won my last match.
Awesome, awesome.
Awesome. Awesome.
Awesome. Awesome. Awesome. Awesome.
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
We will be taking off soon. Be prepared.
Ya beni bu uçak sahibi yapıyor. Ben ayarım kaçıyor. Millet küfür ediyor bana boyuna ya. Avukat gene buraya mı atladın kardeşim? Yok mu başka bir yer bildiğin? He? Ya Rabbim ya Resulallah ya.
Attack the mark.
Bu nedir ya?
Help! Help! Attack the mark.
Abi. Adam var. Avukat. Adam tepede avukat.
Marked an open door.
Abi bir kişi beni tutsun, çok acele, canım bitti, canım bitti. Avukat aşağı atla.
Marked a location.
Daha aşağı atlasana la. Orta yerden şuradan.
Help!
Avukat ne yapıyorsun yukarıda? Canım bitti.
Help! Help!
Adam var, gitmeyin oraya.
Excellent work.
Awesome.
Adi herif. Aşağılık herif. Şerefsiz herif. Kafasına sıçtığımın herifi. Fişek var bunda herhalde.
I got supplies.
Lan canıma bak ya. Canımı götür. Ne zaman ne zaman geldi bu buraya anlamadım ki. Araç geldi. Orada bir şey yok. Çıkma hiç tepeye. Köpek yavruları ya. Ya ben bir sürü adam öldürdüm. Bana bir kişi öldürdün diye gösterdi ya. Bu nedir ya? Bir sürü adam öldürüyoruz. Bir kişiyi öldürüyorum diyor bana ya.
Sen de gezip durun benim yanımda. He? Alo. Hınzır.
Marked a vehicle. Awesome.
<laughs> Abi bir liraya ihtiyacım var ya.
Bombacı mülayim.
Form up on me.
bir lira vermem anasını satayım.
Verirsin ya kardeşine.
bir lira vermem.
Bring up voice chat.
Hani neredesin?
I got supplies.
Al. Al bırak. Bıraktım buraya iki lira. Ondan sonra bağırıp durma. Bak bir lira da buraya bıraktım. Lan çingene gibisin. Allah belan versin. Yürürken parayı alıyor la. Koşarak giderken para alınır mı la? Adam eğilmiyor bile aşağı.
Seni gidi hileci.
Hele bak ya. Adam aşağı eğilmiyor bile be.
Awesome. Marked a location. Marked a vehicle.
Haydi gidelim artık.
Abi ne gideceğim ya? Bir şeyler alayım da orada. Mermi yok, bir şey yok, hiçbir şey yok.
Abi şuradan baktığın zaman yıldızları görüyor musun? Teleskop var ya, yanıma gel, dürbünü aç.
Çocuk çocuk işlerle işim yok. Git dürbün mü açıyorsun? Ne can ne karın ağrısı yapıyorsan yap.
Eee,
Nereden açıyorsun hani?
ben al abi, gitme.
Gel hadi gel, tepede ne işin var gel.
Bizimkilerin yanına gitsene. Ne yapacaklar?
Bizimkiler iki kız bastılar gittiler.
Seni mi bekleyecekler? Ben şimdi yetişirim onlara.
Fişek attı birileri ya. Fişek sesi geldi avukat.
Arkadaşlar anahtar buldum, takip edin beni. Aracı kim kullanıyor onlarda ya? Binaların üstünden geçecek.
Marked a location.
Alır bizimkiler.
Araba adam var, adam adam.
Alır bizimkiler.
İki, iki kişiler. Ya adam var her yerde burada avukat.
Ya bir dur ya.
Dönsene ya, adamlar burada.
Al sana. Mini bıraktım sana.
A V M'yi mi alacaksın? Ne alacaksın? Ya mini bıraktın da sil mermi dürbün yok.
sekiz x var.
Help!
Mini ne yapacağım bırakıp da bana?
Sen aldın.
Help!
Hani nerede?
Marked a location.
Abi,
Marked a location.
abi em şeyin mermisini bıraktın ya.
sekiz x aldım almadı.
Marked a location.
He tamam.
Abi gitsene yardıma, ben geliyorum ya.
Adamlar orada, adamlar bak bizimkilere ateş ediyorlar.
Bir dakika dur ya.
Hacı.
Yeleğim yok, bir şeyim yok. Nerede? Çabuk gidelim. Çabuk. Nerede, nerede, nerede?
Marked a location.
Adamlar işaret atıyor. Demin ateş ettiler bize.
Attack the mark.
Burada ateş ettiler demin bize. Ya kızlar, kızlar ses verin bak. Ha yukarıda, yukarıda avukat. Tepede gidiyor.
Evin içinde.
Evin içinde gitme.
Yanımda. Avukat yakar adamı işte böyle.
Gitme, yanacaksın sen de manyak. Ya oğlum bana bulaştıracaksın yanı, yangını.
Ama kimse benimle uğraşabilir mi ya?
Yanıyorsun. Alan dışıyız hadi. Araba nereye düştü? Dereye mi düştü la? Allah belanı vermesin. Arabaya bak nereye düştü.
Abi yine beni şeye götürsene ya.
Hadi gel, nereye gidiyorsun?
Orada mermiyi almam lazım. Anahtarı açtı. Aç, anahtarı açtığımız yere git, mermi mi yok?
Ne mermisi? <laughs> Ne mermisi istiyorsun abi?
Abicim beş elli altı alacağım, bırak beni ya.
M yirmi dört mü var, A V M mi var sende?
Sen git bizimkileri al gel. Abi başka araç bul o zaman.
Araba yanıyor, ne bizimkiler alacak? Araba.
Yok yok.
Arabaları vardır onların, yok mu aracınız kız? Konuş. Konuşmuyorlar ki bunlar da var ya, dillerini mi yuttular, ne yaptılar ya? Konuşsanıza kız.
Küstüler sana. Araç geldi. Araç geldi.
Ne yapıyorsunuz burada hadi?
Yanımda adamlar.
Bin bin bin, araç gelmiş.
Aldım aldım tamam, sakin ol. Üç numarayı niye orada bıraktınız ya? Tamam, aracın üstüne alıp getirseydiniz.
O oyundan çıkmış, görmüyor mu? Bakmıyor mu avukat?
Gelir. Gelir büyük ihtimal. Üstüne diyorum, üstüne.
Bir iki kişiyiz biz. Naz bin Naz, hadi bin abicim bin.
Araç geldi bana.
Ya avukat araç geldi diyorsun, vuramıyor musun?
Bak vallahi çıldırtıyorsun beni Emin Basim. Adam var diyorum ya. Allah ya.
Hadi geliyoruz geliyoruz.
Aldım yine.
Hani?
Allah. Abi binin aracı o zaman.
Bu tankla mı gidelim, ne yapalım?
üç numarayı bırakmayayım, belki gelir belki.
Ya bırak biz de gelelim size ya. Naz gel Naz. Yalnız başına gidiyorsun, araç geldi diyorsun, bilmem ne diyorsun.
Abi üç numarayı alıyorum.
Alana götür kızı.
Koşuyorlar. <laughs>
Yürüyor lan bu kız. Yavaş git. Turbo gitme. Turbo düşürürsün. Turbo gitme. Yavaş git. Ha öyle git. Aha koşuyor la. Arabanın üstünde koşan kız.
Çekiyorsun değil mi videoyu? Tamam, YouTube'a atarken ismini buldun.
He. Arabanın üstünde koşuyor. Naz.
Abi görsel güzel oldu be.
He öyle diyeceğim ona. Adam hala koşuyor lan. Çok iyi koşuyor lan hala. Nasıl düş? Turbo gitmiyorsun değil mi? <laughs> Çarpacaksın ağaca. Ulan. Hacı oraya gitme, vururlar bak onu.
Adam var. Adam var burada.
Şey. Bunu yem yapalım biz. Bir yere bırakalım bunu.
O evlerde adam vardı.
Nerede? Onu onu alanın ortasına bırakalım. Ondan sonra biz adam aramaya gelelim. Onu sakla bir yere.
Marked a location.
Garaja maraja bir yere sakla.
Ay boşver, drop'a götüreyim ya.
Okulda adam var burada. Abi kızı öldürtürürüz orada sonra ya. Koşuyor la hala bu. <laughs> Baksana abi koşuyor. Nasıl koşuyor görüyor musun? Arabanın üstünde koşan. Ya oyuna bak, böyle bir şey var mı lan?
Abi şey desene.
Koşuyor avukat.
YouTube'a attığın zaman avukat arabanın üstünde koşturuyor diye.
Tamam. Uç evlerin üstünde bırakalım bunu. Keşke bıraksaydım ya.
Abi şaka mı bu? Adamlar lan.
Vallahi koşuyor.
Marked a location.
Aa, araba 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 dolu. Yukarıdan oyna, yukarıdan oyna, şuradan oyna, şuradan. Bekle bekle arabada.
Aldı aldı.
Yukarıdakine bak avukat, arabayla gelene bak.
Adam arkadan geliyor.
Help!
Gel yanıma gel. Gel yanıma. A- arkaya gel. Adam geldi. Adam yukarıda, aldım ben onu.
Nerede adam?
Aşağıdakileri aldın mı? Bassana abi arabayla onlara.
Abi ben baydım, aşağıdakileri baydım ben.
Ben arabayla gidelim. Arabayla bırak gel.
Abi dur yelek alıyorum, sekiz x alıyorum.
Dört numara bin.
Bak çıldırtma beni ya.
Avukat bırak loot'u şimdi Allah'ını seversen ya. Adamın birini baldım.
Yemin ediyorum çıldırtıyorsun beni bazen ya.
Abi kaldırmış.
Arkada adam geldi.
Ya bak keyfine sen orada ya.
Adam bana sıkıyor.
Avukat bunun şeyi bunu vur. Gel bin gel.
Enemies ahead.
Gel Hatice Hatice bin Hatice Hatice bin bin bin.
Size geldi. Arkanızdayım.
Burada bir kişi var.
Dur dur dur.
Help!
O benim. Tamam al al.
Ya abi bak benim diyorsun, beni bekletiyorsun, adam beni baydı. Avukat dört numara tut. Dört numara tut beni.
Yanımda adam var, bir dakika dur da.
Adam orada geliyor. Dört numarayı da vuracak şimdi. Hadi vurma adam avukat. Vur hadi adamı bak orada.
Abi yanımda adam var.
Ya abi bana bak. Bana bırak deme.
Adam...
Ben vurmayayım adamı. Vurayım adamı yani.
Ya.
Abi bana bırak diyorsun. Arkamı döndürüyorsun.
Abi şaka mısın?
Adam beni bayıyor. Yapma böyle ama.
Help!
Adam yanıma gelmiş.
Abi sen şakasın.
Aldı beni, sık sık sık. Adam açıkta bot lan.
Buyur.
Düşman görüldü.
Ne oldu?
Yanımda bot, sıksana. Allah seni kahretmesin ya. Susmuyorsun abi, çenen susmuyor. Adam açıktan bak sıkıyor tepede. Beni lootlayacak bak, benim olduğum yere bak. Sağ sağ sağ. Sağa bak, sağa bak, sağ sağ.
Bir dakika bir dakika.
Süpersin. Abi benim loot'un oraya doğru baksana. Arkandan sıkıyor, arkandan sıkıyor. Oğlum tam ortada kaldınız lan. Çıkın buradan. Araca binin abi.
Ama söylüyor ama çıkamıyoruz ki.
Canını fulle.
Adam geldi. Ayak sesi var.
O bizim adam.
Abi gidip benden A V M'yi alsana ya, sana zahmet. Tamam. M dört al. Ayak sesi geldi.
Abi istemiyorum A V M'yi. Ben kullanamıyorum A V M'yi.
Bir çıldıracağım. Botu öldüm ya konuşuyorsun diye.
Abi bak bana diyorsun ki arkada adam var bırak bana diyorsun. Ben sana bırakıyorum.
Araç geldi.
Adam beni bayıyor.
Araç durdu. Araç durdu yanında. Arkanda durdu.
Gördüm gördüm bir dakika.
Drop'a geçti galiba. Bak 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 geliyor geliyor geliyor.
Enemies ahead!
Geliyor. Süpersin. Ay molotof at onu yak ya. Cayır cayır. Arkada arkada arkada. Ağacın arkasında.
Araba geliyordu.
Sana oyun oynuyor lan. Git bari benden kamuflajı falan al. Bende var, bende var. Benim kutuda dört yüz taneye yakın vardı.
Bir beş elli altı yok. Hiçbir şey yok. Gel şey. Gel dört numara elma.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Sol yap, sol, sol. İşte bak burada. Geçtin.
Marked a location.
Dursana, in, in abi, insene.
Neredesin sen bilmiyorum ki.
Abi otun içindeyim, otun içinde. Hayır arkadaş.
Abi sen yukarıdasın daha ya.
Bu değil. Aşağıda bak benimki. Sağda.
Abi üç numaraymış tamam.
Abi bıraksan göreceksin, göstereceğim.
Marked a location.
Dur burada.
Marked a location.
Otun arkasına bak. Şu ot var ya aşağıdaki.
Oğlum nereye saklanıyorsun sen abi?
Abi diğer, diğer, diğer. Aynen. M dört al bence. M dört daha iyi. Nasıl ya?
Abi M dört yüz on altı kullanamıyorum ben.
dört numara bari A V M'yi sen al. sekiz X de var bende.
Kullanamıyorum abi. üç kişi kalmış.
Nasıl A V M'nin mermisi var on beş tane ya?
Mermi yok ki anasını satayım. Mermi yok ya.
Nasıl bendeki almış adam almış o zaman?
beş elli altı istiyorum ben. Yok diyorum ben anlamıyorum ya.
Öldürdün ya. Şu ağac, ağacın <laughs> altındaki
Abi ben Abi ben kaldım burada. Kalksana hacı. Dört numara git buradan ya. Ya silahı bıraktırdın bana ya.
kafayı yiyeceğim yemin ederim ya. Şu ağacın altında bak beş elli altı var, gel.
Tamam tamam buldum burada. Ya yemin ediyorum sana ya.
Abi araç geldi.
Bu oyunu biliyor musun avukat? Abi
Araçtan düştü düştü. Emin. Araca boş boş sıkıyorsun arkadaş ya. Drop'a git, drop'a git, yelek al.
araçta bir kişi daha bir kişi daha var sandım orada be.
Arkanıza drop düşmüş. Yok yok git.
Adam vardır hacı orada ya.
Araba patlayacak, araba patlayacak Emin şimdi.
Hacı çok açık alanda geziyoruz. Dört numara gel arabaya gel. Evlere gidelim biz. Patlasın bir şey olmaz.
on dört numara alıyor, sen drop'a git.
Ben öbür arabayı alırım gel. Benim kaskım yeleğim var ya.
Son iki kişi kaldı zaten ya. Evlerin içinde. Sen sen alırsın ya Emin, ben biliyorum seni ya. Geri kapıdan çık. Abi karışma.
Gel gel gel. Dört.
Karışma abi ya.
Atma atma bana at bana gel. Yapma be abicim be. Yapma be abicim be.